Şimdi siz tasarımcısınız. Syntix A I'nin web sürümüne giriyoruz. Tasarım sekmesini açıp Nano Banana'ya geçiyoruz. Nesnenin görselini yüklüyoruz. Herhangi bir düzenleyicide neyin nereye yerleşeceğini gösteren bir şema çiziyoruz. Objelerin yerleşim işaretleri bulunan iç mekanın ikinci görselini yüklüyoruz. Promptu yazıyoruz. Zaten hazır. Gerekirse üzerinde çalışacağımız sonucu alıyoruz. Şimdi havuz boyunca alçak beton saksılar ekleyelim. Saksılarda kaktüsler olmasını istiyorum. Örneğin duvarda bir aydınlatma gerekiyorsa bu görsel için promptu yazıyoruz ve işte Bali tarzında harika bir duvar lambası elde ediyoruz. İç mekana daha fazla aydınlatma da ekleyebiliriz. Promptu yazıyoruz ve ne kadar güzel olduğuna bakıyoruz. Koltuk arkasına Bali tarzı bir heykelcik yerleştirelim. Promptu yazıp sonucu kontrol ediyoruz. Heykelciğin beyaz mermerden olmasını istiyorum. Aynı görsel için promptu yazıyor ve sonucu bekliyoruz. Bence koltuğu değiştirmek gerek. İlk görsel olarak iç mekanımızı yüklüyoruz. İkinci görsel olarak beğendiğimiz koltuğu yüklüyor ve şu promptu yazıyoruz. İlk fotoğraftaki koltuğu ikinci görseldekiyle değiştir. Sonucu bekliyoruz. Şimdi fotoğraftaki iç mekanı klasik Osmanlı Türk saray tarzına dönüştürelim. Promptu yazıyoruz ve işte. İç mekanımız minimalistik loft tarzında nasıl görünecek? Promptu yazıyoruz. Bana göre harika. Boho tarzının iç mekanımıza nasıl oturduğunu görelim. Promptu hazırlayıp yazıyoruz ve sonucu izliyoruz. Fikirler için geniş bir alan. İlham alın.